Aşağıda bir su ekosistemindeki canlılar arasındaki enerji piramidi verilmiştir. Bu enerji piramidinde otçul canlının gösterildiği bölümün üreticilerden küçük, üçüncü tüketicilerden büyük olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu gördüğümüz kapladığı alanların büyüklüklerinin gitgide küçülmesinin sebebi nedir diyor. Bakalım temel nedeni A. Üst beslenme basamaklarına aktarılan enerjinin her basamakta yaklaşık %10 azalması. İfade doğru bir ifade değil. Örneğin burada 100 jüllük bir enerji varken buraya 10 jül aktarılıyor. Yani %10'u aktarılıyor. Burada da %10'u aktarınca 1 aktarılmış oluyor. Burada aktarılan enerji her seferinde %10 azalmıyor. Mesela burada %90 azalıyor. Burada da %90 azalıyor. O yüzden bu ifade doğru değildir. B. Daha az sayıda canlı ile beslenen üçüncül tüketicilerde biyolojik birikimin daha az olması. Tam tersi, biyolojik birimi üçüncül tüketicilerde en fazla olması gerekiyor. C. Tabandan tepeye doğru aktarılan enerji miktarının giderek azalması. Evet, temel sebebi budur. O yüzden doğru cevabımız C'dir. D. Üreticilerin birey sayısının üçüncül tüketicilere göre daha az olması. Hayır, üreticilerin birey sayısı daha fazladır. Doğru cevabımız D seçeneği. 2018 yılında bir bölgedeki yılanların sayısının hızla arttığı gözlemlenmiştir. Aynı bölgede 2019 yılında baş gösteren bir hastalık yılanların sayısını hızla azaltmıştır. Bu yılan türünün ana besin kaynağı bölgedeki farelerdir. Farelerin ana besin kaynağı da bölgede çokça bulunan çekirgelerdir. 2019 yılından sonra bu bölgedeki yılanların, farelerin ve çekirgelerin sayılarında ilk durumda beklenen değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisi en iyi gösterir? Baktığımız zaman çekirge bolca bulunuyormuş. Onları fareler yiyor. Fareyi de yılan yiyor. Yılanların sayısı 2019'dan sonra gitgide azalıyor. Bu farelerin sayısının artacağını, çekirgenin de azalacağını gösteriyor. Demek ki yılanların azalıp farelerin artıp çekirgenin azalacağı bir grafik arıyorum ve bu arada en fazla da bolca bulunan çekirge olacak. Çekirgeler yeşil çizgi olduğuna göre bolca bulunmalı. Burada en üstte olmadığına göre bu olmayabilir. En iyi gösteren diyor. Burada en üstte olduğu için bunun olma ihtimali daha yüksek. Burada çok az zaten. Burada da çok az. Bu ikisi çok az olduğu için bunları direkt eliyorum. Şimdi baktığımız zaman yılan sayısının, yani kırmızıların 2019'dan sonra azalması gerekiyor. B şıkkında azalmış. Aynı şekilde farelerin artmasını bekliyor. Mavi olan fareler artmış. Aynı şekilde çekirgelerin azalmasını bekliyorum. Çekirgeler azalmış. Ve çekirge sayısı da çokça bulunduğuna göre yeşil olan çizgi en üstte olmalı. Yani A seçeneğinden farklı olduğu için bunu da o mantıkla ediyorum. Ve doğru cevabımız buna göre B seçeneği oldu.
Aşağıda okyanus ekosistemindeki bir besin ağı verilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Üretici canlı sayısı artarsa penguenlere aktarılan enerji miktarının azalması beklenir. Bakalım. Örneğin algler artarsa penguenlere aktarılan enerji de artar. Demek ki bu doğru değil. B. Katil balina sayısındaki artışın bazı üretici canlıların sayılarında azalmaya neden olması beklenir. Katil balina artarsa leopar foku azalır. Penguenler artar. O artarsa algler azalır. Demek ki olabiliyormuş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. C. Üretici canlı sayısı bir çeşidi birdir. Bu nedenle bu besin ağının devamlılığını kaybetmesi beklenir. Üreticiler kapasite olarak yeterliyse tabii ki bir tane de yeter. Ama burada baktığımızda mikroorganizmalar alglerden faydalanıyor ama burada bir çoğul eki var ve bazıları yeşil. O yeşil olanların üretici olma ihtimali var. Baktığımız zaman besin ağında da bayağı bir ağ geçiyor oradan, yani mikroorganizmalardan. O yüzden zaten yeterliyse bir çeşit de yeter. O yüzden buna tamamen doğru diyemeyiz. D. Üreticilerin tamamı yok olursa hem et hem de ot ile beslenen canlıların sayılarında artış olması beklenir. Bu mümkün değil zaten üreticileri yok edersek. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Bir öğrenci ödevine fermantasyon çeşitlerini tepkime denklemlerini aşağıdaki gibi yazmıştır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bakalım laktik asit fermentasyonu doğru yazmış mı? Besin, laktik asitin burada olmaması gerekiyor. Karşı tarafta olması gerekiyor. Aynı zamanda karbondioksitin de olmaması gerekiyor. Etil alkole bakarsak besin, karbondioksit burada olmayacak. Etil alkolün yanında çıkacak. Yani karbondioksitin burada olması. İkisinde de hata var. Bakalım A, hem laktik asit hem de etil alkol fermentasyonu denklemleri hatalı yazılmıştır. Evet, yukarıda bariz olarak görüldüğü için diğerlerini açıklamaya gerek duymuyorum. Doğru cevap A seçeneği. Fotosentez hızına ışık şiddetini ve ortamdaki karbondioksit yoğunluğuna etkisini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Bu grafikten çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Yüksek ışık şiddetinde ortamdaki karbondioksit yoğunluğu arttıkça bitkinin fotosentez hızı sürekli olarak artar. Baktığımızda sürekli olarak artmıyor. Bir yerden sonra sabit oluyor. Demek ki bu yanlış. 2. Aynı karbondioksit yoğunluğunda tutulan iki özdeş bitkiden düşük şiddette ışık alanın fotosentez hızı daha düşük olabilir. Baktığımızda bir yeri çizersek burada eşit karbondioksit aldığını varsayarsak düşük olanın fotosentez hızı yüksek olana göre, evet, yüksek ışık şiddetine göre daha az olabiliyor. Doğru. 3. Ortamdaki karbondioksit yoğunluğu artsa da bitkinin fotosentez hızı artmayabilir. Baktığımız zaman şu kısımda karbondioksit miktarı artsa da örneğin şurada bir sabit olarak grafik gittiği için fotosentez hızı artmıyor. Demek ki bu da doğru. Hangilerine ulaşabilir dediği için cevabımız 2 ve 3 D seçeneği.
Bir böceğin solunumunun takip edildiği aşağıdaki deney düzeneği hazırlanıyor. Cam tüpün içine bir miktar potasyum hidroksit çözeltisi konuluyor ve bu çözeltiye maruz kalmayacak şekilde tel örgülü bir yüzeyin üzerine bir böcek yerleştiriliyor. Cam tüpün ağzı yine camdan olan başka bir tüp geçirilmiş mantar tıpa ile kapatılıyor. Bu cam tüpün diğer kısmı ağzı açık şekilde renkli bir sıvı içine daldırılıyor. Deneyde 12, 16, 20 ve 25 derece santigrat sıcaklıklarının her birinde musluk 10 dakika açık bırakılıyor ve daha sonra kapatılıyor. Her 3 dakikada bir renkli sıvının yüksekliğini gösteren ölçeğe bakılarak okunan değer kaydediliyor. Bu deneyle ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? 1. Sıcaklık değişimi deneyin bağımlı değişkenidir. Baktığımızda deneyde değişen tek şey sıcaklık olduğuna göre bu bağımsız değişkendir. Yani bağımlı değil. Bu ifade yanlış. 2. Böceğin ürettiği karbondioksit miktarı deneyin bağımsız değişkenidir. Dediğim gibi bağımsız değişken sıcaklık değişimidir. Bu da yanlış. 3. Renkli sıvı ve böceğin kullandığı oksijen miktarı deneyde kontrol değişkeni olarak kullanılmıştır. Renkli sıvı evet kontrol değişkenidir ama sıcaklık değiştikçe soluk alıp vermesi böceğin değişeceği için kullanacağı oksijen miktarı değişir. O zaman bu da kontrol değişkeni olmaz. Bu ifade de yanlıştır. Cevabımız 1, 2, 3 D seçeneği. Işıklı bir ortamda bulunan sağlıklı iki özdeş bitki alınarak yapılan deneyde 48 saat süreyle aynı sıcaklıkta eşit miktarda su verilerek birinci bitki karanlık bir ortamda, ikinci bitki ise ışıklı bir ortamda bekletiliyor. 48 saat sonra bitkilerden alınan özdeş büyüklükte yapraklardan birinci bitkiden alınan yaprakta ikinci bitkiden alınan yaprağa göre daha az besin miktarı olduğu tespit ediliyor. Bu deneyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Işık fotosentez miktarını etkiler. Burada besini oluşturan fotosentezdir. 2'de daha fazla fotosentez yapıldığı için daha fazla besin birikmiştir. Bunun sebebi de 2'de ışık olmasıdır. O zaman buna ulaşılabilir. 2 bağımsız değişken ışıktır. 2 deney düzeneği arasındaki fark ışık olduğuna göre evet bağımsız değişken ışıktır. 3. Her iki bitkide de deney boyunca oksijen üretmeye devam etmiştir. Her iki bitki oksijen üretmemiştir. Çünkü birincisinde fotosentez olmadığına göre oksijen üretilmemiştir. Bunu eliyorum. Doğru cevap 1 ve 2 B seçeneğidir. Işık altında bekletilen bir bitkiye ait yaprağın bir bölümünün her iki tarafı siyah kartonla kapatılıyor. Belirli bir süre sonunda yapraktaki kapatılan ve açık olan bölümdeki üretilen besin miktarı bir ayraç yardımıyla belirleniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu düzeneğin kullanılacağı bir deneyin hipotezi olabilir? Fotosentezin ışığa bağlı olmasıyla ilgili bir cevap bekliyoruz. Bakalım A. Bitkiler karanlıkta besin üretemez. Yani karanlıkta fotosentez yapamaz. Bu gayet mantıklı.
B'ye bakalım. Bitkiler solunum yapabilmek için ışığa ihtiyaç duyar. Hayır, böyle bir şeyle yukarıdakinin alakası yoktur. Zaten böyle bir bilgi de doğru. C. Bitkiler fotosentez yapabilmek için suya ihtiyacı vardır. Evet, ama yukarıda su verip vermeme ile ilgili ayrı iki tane düzenek kurulmamış. O yüzden bu da olmaz. D. Bitkiler karanlıkta ışığın varlığına göre daha fazla karbondioksit kullanır. Karanlıkta karbondioksit kullanması çok mümkün değil. Çünkü karbondioksit fotosentez için kullanılır. Baktığımız zaman A şıkkı gayet mantıklı. Bitkiler karanlıkta besin üretemez, yani fotosentez yapamaz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Kral kelebek tırtıllarının en büyük besin kaynağı olan ve yakın çevresinde bulunan süt yosunu bitkilerinin sayısını çevresel bir değişiklik büyük ölçüde azaltmıştır. Süt yosunu bitkisi üzerinde kral kelebeği tırtılı. Çevresel değişikliğin kral kelebeklerinde oluşturabileceği etkiyle ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? Bakalım. Sayılarının giderek artması beklenir. Besin yoksa tabii ki sayıları gitgide azalacaktır ya da en azından artmayacaktır. Bu ifade yanlıştır. 2. Farklı besin kaynaklarına yönelmeleri gerekir. Genelde bir canlı sadece bir tür besinde beslenmez. Bu olmazsa başka bir şeye yönelmesi gerekir. Bu ifade doğrudur. 3. Besin kaynakları azalınca sayıların hızla azalması beklenir. Olabilir. Bu da ifade de doğrudur. Çünkü şu durumda başka bir besinden bahsetmiyor. Azaldığına göre o da azalacak. Bu da doğru. Yanlışları aradığımıza göre doğru cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Bir grup öğrenci deneyleri için aşağıdaki düzeneği oluşturmuştur. Düzenekte Erlenmeyer içinde bir miktar su ile temas ettiğinde ortama karbondioksit yayan birkaç tane tablet atılıyor. Erlenmeyer'in ağzına mantar tıpa ile kapatılıyor. Buna göre öğrenciler ortama verilenlerden hangilerini eklerse ortamdaki karbondioksit miktarının ilk durumda artması beklenir. Bakalım. 1. Besin ve bir miktar maya mantarı. Maya mantarları etil alkol fermentasyonu yapar. Etil alkol fermentasyonunda sonucunda da tabii karbondioksit çıkacağı için karbondioksit miktarını ilk etapta arttırır. Doğrudur. 2. Fotosentez yapabilen bir canlı fotosentez yaptığına göre karbondioksiti kullanacak. O zaman karbondioksit azalır. Bunu eliyorum. Bir salyangoz, yani oksijen solunum yapan bir canlı, oksijen solunum sonucu karbondioksit dışarı vereceği için bu da arttırır. Cevabımız 1 ve 3, yani C seçeneğidir. Aşağıda iki farklı besin zinciri gösterilmiştir. Bu canlıların sayılarındaki değişim ilk durumda zincirdeki başka bir canlı üzerinde etkisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? A. Küçük balıkların artması ile kuşların azalması.
Balıklar artarsa büyük balıklar artar, kuşlar da artar. İfade doğru değildir. Ve su bitkilerinin artması ile kuşların azalması. Su bitkileri artarsa ondan sonra gelenlerin hepsi artacağı için kuşlar azalmaz. Bu da doğru değil. C. Ağaçların artması ile geyiklerin azalması. Ağaçlar artarsa geyikler de artar. Azalmaz. Bu da doğru değil. D. Aslanların artması ile ağaçların artması. Aslanlar artarsa geyikler azalacak, ağaçlar da artacak. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıda okyanus ekosisteminde bulunan bir besin ağı ve bu besin ağında bulunan kambur balinaların sayılarında zaman içerisinde gerçekleşen değişimi gösteren grafik verilmiştir. Kambur balinaların sayılarındaki değişimin besin ağındaki diğer canlıların sayılarının değişiminden kaynaklandığı bilinmektedir. Buna göre besin ağı ve grafiğe bakılarak belirtilen yıllar arasında kambur balina sayısındaki değişime durumlarından hangilerinin neden olması beklenir? Birinci ifade 2005-2010 yılları arasında ortamdaki fitoplanktonların bir sebepten yok olması. Bakalım fitoplanktonlar yok olursa, yani azalırsa küçük balıklar da azalır, kambur balinalar da azalır. 2005 ile 2010 arasında kambur balinalar gerçekten azalmış mı? Bakalım. Burada baktığımız zaman arttığı gözüküyor. Demek ki bu doğru bir ifade değildir. 2. 1985 ile 1990 yılları arasında küçük balık sayısının giderek artması. Küçük balık sayısı giderek artarsa kambur balina sayısı da giderek artar. Bakalım 1985 ile 90 arasında gerçekten kambur balinalar artmış mı? Baktığımızda bir artış var. Demek ki bu ifade doğru. 3. 2010-2015 yılları arasında fitoplanktonların sayısının giderek azalması. Azalırsa küçük balık azalır, kambur balina da. Bakalım 2010 ile 2015 arası. Yani şu arada kambur balinalar azalmış mı? Baktığımızda evet azalmış. O zaman bu ifade de doğrudur. Bizden hangilerinin olması beklenir dediğine göre 2 ve 3, yani D seçeneği doğru cevap. Aşağıda yaşam alanı Avustralya kıtası olan bazı canlıların beslenme ilişkilerini gösteren bir ekoloji piramidi verilmiştir. Bu ekoloji piramidindeki canlıların birbiriyle olan ilişkileri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Biyolojik birikim en fazla zamya çalıları, okaliptüs ağaçları ve kanguru pençesi ile wisteria bitkileri. Bahsettiği birinci üreticilerin olduğu basamak. Burada tabii ki biyolojik birikimin en az olması gerekiyor. Doğru bir ifade değildir. B. Kartal sayısı azalırsa fare ve halkalı kuyruklu opossumlar üzerinde av olma etkisi artar. Kartal sayısı azalırsa bir altındaki batı kolluların artması gerekiyor. Bunlar da artınca tabii ki halka kuyruklu opossum ve farelerin av olma kaygısı artar. Çünkü baskısı artar. Çünkü daha fazla onları avlayan canlı olur.
O yüzden doğru cevap B seçeneği. C'ye bakalım. Güneşten gelen enerjinin aktarılmasında kartallara doğru gidildikçe aktarılan enerjinin oranı giderek azalır. Aktarılan enerji azalır ama oranına gelince oranı azalmaz, sabit kalır. Daima bir sonraki basamağa %10'luk bir kısım aktarılır ya da 1/10 diyebiliriz buna. O yüzden oran değişmez. Bunu eleyebiliriz. D. İkisi otçul canlıların yer aldığı toplam 4 beslenme basamağı verilmiştir. Baktığımızda ikinci basamak otçuldur ama üçüncü basamak bir alttakilerle beslendiğine göre otçul değildir. Demek ki bunda da hata var. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir araştırmacı ışığın dalga boyunun fotosentez üzerindeki etkisini araştırmak için bir deney yapıyor. Araştırmacı özdeş kloroplastlara sahip bitki hücreleri dolu bir sıvıya mavi renkli bir K çözeltisi ekliyor. Hücrelerin fotosentez hızı arttıkça K çözeltisinin rengi maviden şeffaf su rengine doğru açılmaya başlıyor. Bu deneyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Bağımsız değişken K çözeltisinin rengidir. Baktığımız zaman hepsini aynı K çözeltisine eklediğine göre bağımsız değişken olamaz. Çünkü bağımsız değişken farklı olması gerekiyor düzenekler arasında. Bunu eliyorum. 3. K çözeltisinin rengi en az yeşile maruz kalınca açılır. Fotosentez hızı arttıkça açılıyordu. En az fotosentez hızı yeşilde olduğuna göre en az açılma yeşilde olur. Bu ifade doğrudur. 3. K çözeltisinin rengi en çok mor ışığa maruz kalınca açılır. Baktığımız zaman mor ışıkta fotosentez en hızlı olduğu için bu ifade doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 C seçeneği. Dev salvinia bitkisi su üstünde yaşar ve hızla çoğalabilen bir su bitkisi. Bu bitkiler öldüğünde bakteriler ayrıştırır ve sudaki oksijen seviyesi azalmaya başlar. Bu bitkiler bulundukları yeri hızlıca istila edebilir. Dev salvinia bitkilerinin yaşadığı bir göle ait görsel aşağıda verilmiştir. Bu gölde yakın zamanda meydana gelmesi beklenen durumlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Göldeki oksijen miktarı ve göl çevresindeki bitki türlerinin sayısı artacaktır. Bir defa oksijen miktarı gitgide azaldığı söyleniyor. Eledik. Ve dev salvinia bitkilerini ayrıştıran canlılar yok olacaktır. Yani sonuçta bir ürün var burada. Ürün oldukça onu talep eden de çok olacaktır. O yüzden eliyoruz. C. Göl yüzeyi dev salvinialarla dolacağından suyun derinliği artacaktır. Baktığımız zaman zaten su üstünde yaşayan bir bitki olduğu için derinlikle alakası yoktur. D. Göl canlılarının hayatta kalma ve üreme şansları azalacağı için canlı türü sayısı da azalacaktır. İstilacı olduğu söyleniyor. Öldüğü zaman da oksijen miktarını azaltıyor. O yüzden D seçeneği mantıklıdır. Doğru cevabımız D'dir.
Yapılan bir deneyde aydınlık bir ortamda bulunan kapalı cam bir fanus içindeki saksı çiçeğinin yanına bir çekirge ekleniyor. Kapalı cam fanustaki karbondioksit ve oksijen gazı seviyeleri ölçülüp aşağıdaki tablo oluşturuluyor. Bu deneye göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Baktığımızda öncelikle karbondioksit miktarına 0,2'de azalmış. Ondan sonra 2 ile 4 arası artmış. Bunun sebebi muhtemelen 2 ile 4 arasında çekirgenin eklenmesi olması gerekiyor. Ondan sonra karbondioksit miktarı biraz daha artmaya devam etmiş. Çünkü ikisi de solunum yapıyor. Oksijen miktarlarına bakarsak ilk etapta oksijen miktarı artmış. Çünkü fotosentezi solunumdan daha hızlı olduğu için ondan sonra artmış, sonra da azalmaya başlamış. Muhtemelen iki kişi solunum, iki canlı solunum yaptığı için demeyelim de buna bağlıdır. Bakalım A. Cam fanustaki oksijen gazı çekirgeden daha hızlı solunum yapan bitki tarafından kullanılır. Bunu sadece bitki tarafından kullanıldığını söylemek doğru olmaz. Çünkü ikisi de solunum yapacak. B. Çekirge 0-2 dakikalar arasında eklenmiştir. 0-2'ye baktığımızda karbondioksit miktarı burada azalıyor. Bunun anlamı bir karbondioksiti çok kullanıyor. Oksijen miktarı artıyor. Demek ki solunumun yanında fotosentezinin hızlı olmasıyla alakalı. O yüzden 0-2 arası değildir. C. Çekirge 2-4 dakika arasında bir anda eklenmiştir. Baktığımız zaman karbondioksit miktarının arttığını görüyoruz birden. O yüzden çekirge 2-4 arası eklenmiştir. Doğru cevaptır. D'ye de bakarsak bitki ürettiğinden daha fazla oksijen gazı tüketmiştir. Fotosentezi daha fazla olduğu için böyle bir şey söyleyemeyiz. Aşağıda aynı ekosistemde yaşayan bazı canlılar arasında beslenme ilişkileri gösteren besin zinciri verilmiştir. Bu besin zinciri için aşağıdaki enerji aktarım piramitlerinden hangisi doğrudur? Baktığımız zaman enerji aktarımı üst basamaklara gittikçe azalacak. O zaman en altta, yani birinci olanın en büyük, ikinci, üçüncü, dördüncü derken bu piramide göre gitgide sivrilmesi gerekiyor. Yani bir piramide benzemesi gerekiyor. C şıkkına baktığımızda çimen, çekirge, kuş ve şahin gitgide yukarı doğru enerji aktarımı azalacağı için doğru cevabımız C seçeneği. Bir öğrenci kurduğu düzenek ile aşağıda verilen uygulama yollarını izleyerek bir deney yapıyor. Öğrenci deneyinde karanlık bir ortamda ışık kaynağını açıyor. 30 dakika sonra dereceli silindirinde toplanan soru işareti gazının hacmini ölçüyor. Öğrenci ışık kaynağındaki ampulleri farklı ışık şiddetine sahip olanlar ile değiştirerek önceki adımları tekrar ediyor. Bu deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Soru işareti gazı karbondioksittir. Bu yanlış çünkü burada fotosentezi sağlıyor ışık yardımıyla. Fotosentez yaptığına göre burada O2 yani oksijen gazı birikmesi gerekiyor. Amacı da oksijen gazının farklı ışık şiddetlerinde, çünkü ışık şiddetini daha sonra değiştiriyor. Farklı bir ışık şiddeti kullanıyor. Ne kadar oksijen gazı oluştuğuna bakacak. B. Bağımsız değişken su bitkisinin cinsidir. Deneylerde bağımsız değişken İki düzenek ya da iki tane olay arasında değiştirilendir. Burada değiştirmediği için su bitkisi değildir. Zaten ışık şiddeti bağımsız değişkendir söylemiştim. C. Sabit değişkenlerden biri ampul cinsidir. Ampul cinsini değiştiriyor. O yüzden sabit değildir. D. Bağımlı değişken bitkinin ürettiği gaz miktarıdır. Evet, çünkü ışık şiddetini değiştirip bunu ölçüyor. Demek ki bunu araştırıyor. Bu da bağımlı değişken demektir. Doğru cevabımız D seçeneği. Foklar su altına daldıklarında oksijenin yetersiz olduğu durumlarda vücutlarındaki kaslar fermentasyon yapabilir. Grafikte bir fokun kanındaki suya girmeden suda ve sudan çıktığı aralıktaki oksijen ve laktik asit miktarının zamanla değişimi gösterilmiştir. Grafiğe bakılarak fokun hangi dakikalar arasında su içinde olduğu söylenebilir. Baktığımız zaman 0 ile 45 arasında oksijende bir problem yok. Aynı şekilde 90 ile 80. dakikada da bir problem yok. Demek ki bu iki bölümde, yani buna birinci bölüm buna ikinci bölüm dersem, suyun dışında girmeden önceki kısmı 0 ile 45, çıktıktan sonra da 90 ile 180. Çünkü 90'da aniden kanındaki oksijen miktarı normale dönüyor. Çünkü çıktı, sudan çıktığının göstergesi. Bu durumda oksijen miktarının azaldığı kısım, yani 45 ile 90 arasında fok suyun altındadır. Bu da B seçeneği. Doğru cevabımız B seçeneği. Klorofil pigmentleri bitkilerde kloroplast adı verilen organellerin içinde bulunur. Fotosentezde temel görevi üstlenirler. Klorofil miktarı arttıkça bitkinin yapabileceği fotosentez miktarı da artar. Bir grup araştırmacı diğer şartların aynı olduğu hava kirliliği olmayan K ve olan L alanlardan 50'şer miligram bitki yaprağındaki klorofil varlığını ölçmüşlerdir. K alanında 0,4 gram çıkmış miligram başına, 50'şer miligram başına. L alanında ise 1,15 miligram başına gram olarak düşmüş. Bakalım buna göre yorumlarından hangileri yanlıştır? A. K alanındaki bitkilerin birim zamanda üretebildiği besin miktarının L alanındakine göre daha fazla olması beklenir. Bu yanlıştır. Çünkü fotosentez burada çok olacak. Burada az olacak. Fotosentez L'de çok olduğu için daha çok besin üretilecek. 2. Verilen bilgilerden hangi bölgedeki bitkinin birim zamanda yapabileceği solunum miktarının daha fazla olduğu bilinebilir. Bu klorofil miktarıyla ilgili değildir. O yüzden solunum miktarını bulamayız. Yanlıştır bu ifade. 3. L bölgesindeki bitkilerin birim zamanda kullandığı karbondioksit miktarının K bölgesindekilere göre fazla olması beklenir. Burada daha çok fotosentez yapıyor. Yani L'de o zaman daha çok karbondioksit kullanılır. Bu da doğrudur. Biz yanlışları aradığımıza göre 1 ve 2 C seçeneği doğru cevaptır.